Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, 2 günde toplamda 4 tane yumurta açtım ve bunun ekran kaydını aldım. Şimdi hemen sizlerle birlikte bu 4 tane yumurtanın açılımını izleyeceğiz. İyi seyirler. Evet, yumurtaların açılımını izledik. İlk yumurtadan efsanevi çıkıp oradan da bize kostüm vermesi gerçekten çok güzel oldu. Hemen bu çıkan kostümü sizlerle birlikte kuşanalım ve o kostüm ile birlikte biraz maçlara girelim. Surge'e çıkmıştı kostümümüz. Şu an Surge'ü arıyorum. Bulamıyorum. Neredesin Surge? Surge, Surge, Surge. Surge yok arkadaşlar. Göremiyorum. Az önce büyük ihtimalle önümüzden geçti. Kaçırdık o Surge'ü. Tekrardan bir bakalım. Yine mi bulamadım yoksa? Surge, sonunda <laughs> buldum arkadaşlar. Yükseltsek mi ki acaba Surge'ü? Kaç seviye? 9. seviyede yükseltmeye gerek var mı bilmiyorum ama yeni karakter geldiğinde onu yükseltsek sanırım daha iyi olacak. Çünkü güç puanımız ve altınımız azaldı. Bayağı bir azaldı arkadaşlar. O şekilde mağara arasında deneyeceğiz Surge'ü. Umarım iyi şeyler yapabiliriz. Bu Surge'ün şeyini bir alalım. Kızıl Şövalye değildi de Kızıl Şövalye'ydi değil mi? Surge Kong değildi. Aynen, Kızıl Şövalye Surge'tü. Bu kostümü almıştık. Burada da mutasyonlar falan diyor. Yumurta al diyor. Yumurtaları açarak geçici mutasyon bulabilirsin diyor. Yumurtayı al diyelim. Oyun dondu. Ha, evet, burada elmas karşılığında yumurta alabiliyormuşuz arkadaşlar. 6'şer adet yumurtalar burada bu şekilde gösteriyor. Belki açarız sizlerle birlikte. Zaten artık Brawl Pass alamayacağımız için burada bu şekilde yumurtaları açabiliriz arkadaşlar. Güzel olur bu da. Yumurtalara karşı ilginiz nasılsa ona göre bakacağım. Yani video eğer izlenirse bu şekilde bol bol yumurta açabiliriz biz de.
Öyle şimdi yeni gelen, yani yeni çıkan kostümümüzü hemen mağara arasında bir deneyelim bakalım. Yani Surge de açıkçası tam mağara arasına göre bir karakter değil. O yüzden iyi bir performans sergileyemeyebiliriz. Çünkü şu anda çalıların içindeki mesela şu Shelly olsun, Bull olsun, işte Bo olsun bizi çok rahat bir şekilde haklayabilir. Ama güzel gözüküyormuş bu kostümde. Çalılara fazla girmeden oynamaya çalışacağız artık arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi çalılar bizi ufaktan bir üzebilir. Şurada bir kit var. Sol altta o kit bize saldırırsa sıkıntı yaşarız arkadaşlar. O yüzden kite bulaş. Hadi vur. Oha abi 3 tane şey attım. 3'ü de vurmadı ya. Şu adam aslında yakınlaşabilsek bizim için güzel olabilir arkadaşlar. Enerjimiz bir de olsun. Kaçma kaçma. Abi bu kadar damage'i sen nasıl atabiliyorsun? Oo, dehşet damage yedik ya. Adamın zaten ilk vuruşundan sonra gıdım canımız kaldı arkadaşlar. Hiçbir şey yapmaya fırsatımız olmadı. Maalesef. Neyse. Yeni maçımıza geçiyoruz. Frank var. Frank bize burayı salmayacak arkadaşlar. Net eminim yani. O yüzden Frank'le uğraşmak yerine ben gideyim şurayı bir şansımı deneyeyim şurada. Yalnız burayı da bize salmayabilirler. O da yüksek bir ihtimal. Evet, Frank'i aldık. Yalnız o da bizi alacak muhtemelen. Yani almayı deneyecek. Aldırtır mıyız kendimizi bilmiyorum. Keşke şey yapsaydık ya. Vursaydık bir tane daha. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Yani Frank takım yaptı. Ben takım yapmadım. Direkt aldım. Sıkıntı yok. Oha ama abi o nasıl dokunmaz adama ya. Haydi seni aldık be. Mükemmel be. Surge güzel karaktersin. Tam mağara arasına uyan bir karakter olmasan da seni elimden geldiği kadar verimli bir şekilde kullanacağım. Aha, aha öldü o. Vallahi öldü. Çok güzel. Seni de al... Ya ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Niye böyle bir şey yaptım ki arkadaşlar? Neyse sen geleceksin kanka. Yalnız şuradan birisi bizi yoklamasa da iyi olur. Oo, güzel taktik.
Sen geleceksin ki kanka sen. Boşuna beni <laughs> uğraştırma. Şurada bir mayınlar var. Kaç. Şurada da bir mayın var. Neyse. Yukarıdan bize saldırmaya gelen olursa o mayına düşer. Bu onun mayınını kendimize göre kullanacağız. Şimdi içeriye girelim mi? Haydi girelim. Sıkıntı yok. Hiçbir şey olmayacak. O bazı da alacağız arkadaşlar. Neredesin Baz? Baz neredesin? Baz gel oğlum. Direkt özel gücümü atacağım. O bazı da haklayacağım arkadaşlar. Oha, sen beni nasıl gördün? Planladığım gibi olmadı maalesef. Yani Surge iyi karaktersin, güzel karaktersin de canın çok az be gülüm ya. Gerçekten canı çok az. Hemen orada aksesuara bastım ben. Yine öldük nasıl öldüysek. Maalesef. Neyse, sağlık olsun. Yani orada bazı garanti alırız diye düşünüyordum. Alamadık. 10 güçlüydü. Biraz da onun etkisi var tabii ki. Hatta bayağı bir onun <laughs> etkisi var. 10 güç az değil. Yine de bir cesaret ettik arkadaşlar. Ne yapalım? Sen buraya geleceksin kanka herhalde. Aha. Aha. Kavga. Gel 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 gel. Benle de kavga et. Neyse sen geleceksin zaten herhalde. Ha, gelmedi, tamam. Hemen devam ediyoruz. Ortalara fazla girmeden. Ortaya daha doğrusu fazla girmeden elimizden geleni yapacağız. Şurada birisi var mı? Şurada birisi yok. Oo, sen buradan çıkacaksın kanka. Aa, AFK kalmış, kıyamam. Aha, öleceğiz. Kaç. Sıkıntı yok. Ölmedik. İlk dörde girebiliyoruz. Güzel oldu. Biraz özel güç kassaydık iyi olabilirdi arkadaşlar ama özel güç kasamadık ya. Şurada biri var mı? Şurada biri var mı? Buralar boş. Şöyle bir deneme yanılma. Şöyle bir de deneme yanılma. İç taraflara fazla girmeden şöyle kıyıdan köşeden gide gide bir şeyler yapacağız. Bu millet nerede arkadaşlar ya? Millet yok. Şöyle bir aha. Kaçtı o. Onu orada haklarlar mı? Hakladılar. Ben de şöyle bir içeriye gireyim dümenden. Birisi gözüktü mü orada? Yok abi ya. Canı çok az arkadaşlar ya. Az bir şey direnebilsek iyi şeyler yapabileceğiz de direnemiyoruz bile adama. O şekilde. Yani damage'imiz güzel bu arada. İyi damage atıyor ama dediğim gibi canı az olduğu için çok bir şey yapamıyoruz.
Yeni maçımıza giriyoruz. Yine hani kazandık. İlk 4 içindeydik. Yeni maçımızda bakalım neler yapacağız. Yine Surge ile yeni kostümüyle birlikte, kostümü de gerçekten yakıştı bu arada. Surge'ün kostümleri güzel bu arada ya. Hani Surge'de kötü bir kostüm görmedim. Bir tane daha kostümümüz var. O da iyi yani. Kanka gel, kaçmadan gelemiyor musun? Bak bak, illa uzaktan sıkacaksın ya. Gelsene kanka. Gel, kaçma. Bak bak, 2 saat orada ayar çekiyor. Öldük. Kaç. El Primo var. Ya abi bu ne ama ya? El Primo orada zebellah gibi dikilmişsin ya. Bir git kardeşim ya. <laughs> Altlı üstlü öldürdüler bizi arkadaşlar. Kaçacak yerim de yoktu. Özel gücümüzle aslında kaçabilirdik. Nereye kaçayım karar veremedim. Sağa kaçsak yine av olacağız. Sola kaçsak yine av olacağız. Hatta solda kaçabilecek yerimiz yoktu. Sağa kaçmak aklıma geldi. Sağ tarafta bir şey değişmeyecekti yani. Yine av konumunda olacaktık. O yüzden sağa kaçmayayım dedim. Sonunda da avlandık. Neyse, sağlık olsun. Devam ediyoruz. Şurada birisi var gibime geldi. Öyle bir vibe aldım. Yokmuş. Yanlış vibe. Aha, gel. Bir tane daha. Neyse, o taktik yapacak. Aksesuar <laughs> kullanıp üstümüze rushlayacak. O yüzden hafiften uzayalım. Tehlikeli bir karakter. Kaç. Şurada var mı biri? Yok. Takım yapılıyor. Yalnız şu soldaki karakter bize bir can sıkıntısı verecek arkadaşlar. Neyse, yukarılara gitti. Sıkıntı yok. <clears throat> Kanka hem takım yapıyorsun hem sıkıyorsun. Hayırdır? Evet. Ufak bir karmaşa çıktı orada. Bul. Alabilir miydik aslında bu ya? İçimde kaldı alamadım diye. Bak sen de bana oradan oradan sıkma. <laughs> Yakınlaşsa aslında ben ona güzel şeyler yapacağım da yakınlaşmıyor ki. Aha, onlar orada takım mı olmuş? Oo, olmamışlar.
Aha. Bir şeyler oluyor. Şurada ben durayım abi. Kimse bana bulaşmasın. Kimse bana bulaşmasın. Ben de kimseye bulaşmayayım. Ben şöyle bir gidebilir miyim? Aha. Neredesin? Abi kaçtı adam ya. Vallahi kaçırdık adamı. Aha. Haydi. Aldık be, aldık be. Sonunda winimizi aldık arkadaşlar Surge ile. Aslında diğerleri de windi ama birinciliğin tadı başkadır. Birinciliğimizi aldık. Yeni kostümlü Surge ile. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.